Yepyeni bir Tutsak Minecraft videosundan herkese merhabalar arkadaşlar. Seriye desteğiniz hız kesmeden devam ediyor. Çok teşekkür ederim böyle ince narin serilere destek verdiğiniz için. Bayağı zorlayıcı bir seri. O yüzden desteğinize gerçekten ihtiyacım var. Bunu yorumlarla, like'larla yaparsanız gerçekten çok mutlu olurum. beş bin like benim için yeter. Ne fazlası ne azı. Seviyorum sizleri. Videoya geçiyoruz. Evet, en son kaldığımız yerden aynen devam ediyorum arkadaşlar. Şurada iki tane ağacımız vardı. Dilerseniz ağaçları kıralım diyeceğim de bir dakika. Bir tane baltamız yok mu lan bizim hala? Ama artık balta malta falan filan yapmanın zamanı geldi. Yani şeye odaklandık arkadaşlar. Neydi onun adı? Demire odaklandık falan filan. Normal gelişmelerimizi yapamıyoruz. Çünkü demir çıkmıyor. Demir çıkmayınca kontrolümü kaybediyorum ben. Anladınız mı ne dediğimi? Yani inşallah bugün bir demir çıkartırız. Diyecek lafım yok. Elma varsa altınlarla beraber altın elma yaparız. Ama arkadaşlar ama öncesinde altını kazmak için demire ihtiyaç var muhtemelen. Bir demir kazma falan filan yapmamız lazım zaten. Sizin de bildiğiniz gibi. E, buralar bayağı delik deşik bu arada. Ha, yeni yorumları ilk kez okudum arkadaşlar. Birinci bölümü biraz önden gittiğim için. E, şöyle diyorsunuz. Oradaki kuvars bloğunu abi niye kırdın falan filan. O kuvars bloğu senin spamlanma noktandı falan filan diyen arkadaşlarımız var. Arkadaşlar bilmiyorduk. Yani yapacak bir şey yok. Kuvars bloğunu da galiba attım ben. Her seferinde yukarıda spamlanacağım ama yukarıyı yakın zamanda tamamen bitirmeyi düşünüyorum açıkçası. Dolayısıyla problem olmayacaktır diye tahmin ediyorum. Neyse, çapayla beraber şunları full alalım. Ağaç gelsin, ağacı ekelim. Fidan gelsin pardon. Ondan sonra aşağıya yine demir aramaya falan filan gideceğiz açıkçası. Demiri de bugün bulacağız inşallah yani. Yapacak bir şey yok. Tarla içinde on beş tane kemik tozum var. Aslında direkt büyütebiliriz. Büyütüp alalım bence. Burada tarlanın büyümesi çok hoş ya. Suyun direkt dibinde değiliz aslında. Ya biraz canavar falan filan öldürebilir. Buradan üç tane ekmek çıkar. Biraz canavar falan öldürsek iyi olur aslında, anladın? Güzel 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 güzel. Çok iyi. Bu tarafa doğru da gitsek mi lan? Bir dakika. Şuraları bir toparlamayı falan filan düşünüyorum. Burası çukur çakır falan filan. Hoş görünmüyor yani açıkçası. Bir ara toparlayacağız inşallah. Bir dakika. Şuraya acaba su etki eder mi? Heh? Etmesin yani, şansımızı en azından bir deneyelim. E buraya da belki etki eder, belli olmaz. Hatta ediyormuş bu arada. Tamam, ne olur ne olmaz yani, anladın? Koysan güzel olur. Şimdi oralar etki alanına inşallah girer. Ya ben şey, şu hizada düşünüyorum burayı. O yüzden sandığı buraya atacağım. Yani şu, şurayı kapatmayı düşünüyorum yani. Düzlemeyi düşünüyorum açıkçası. Sandığımızın içine şöyle bir atalım. İyi, ipler mipler bir şeyler falan filan gelmiş. Güzel. Oklarımız var. Yayımız var bu arada. Güzel. Hadi bakalım neler yaşayacağız. Merak ediyorum. Ben şuradan falan kazmaya falan başlayayım. Kazmadığımız falan filan yerler vardı. Burayı da bir müddet falan büyütelim. Umarım birden bir yerden demir çıkar. Belli olmaz. Bak kömür çıktı, gördün mü? Güzel. İnşallah bir yerden de bir demir çıkacak ve göreceğim onu. Alabileceğim bir yerden çıkacak inşallah ya. Dur bakalım. Başarımlar Minecraft'ta biliyorsunuz o kadar kolay değil. Bayağı zorluyor başarımlar. Bakalım bugün bugünkü bölümde neler yapabileceğiz. Merakla bekliyorum. Burayı base haline getirelim. Burayı full ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Anlatayım. Bu biraz ilerleyince ben de ilerleyeceğim. Sürekli genişleteceğim. Burası ev gibi düşünün burayı. Tamam mı?
Evet, ilk baltamız kırıldı bu arada, kazmamız pardon. Hemen kendimize kazma da yapalım. İki tane yapmayı düşünüyorum. Ulan ne ara demir kazma yapacağım gerçekten bilmiyorum ama. Neyse, hemen şunu alıyorum yanıma bu arada. Direkt yanımda dursun. Daha böyle organize oynamaya çalışacağım. İlk iki bölüm gerçekten çok yıprattı beni. Daha organize olacağım inşallah bu bölümde. O değil de arkadaşlar, ben kazma falan filan diyorum da, yani demir falan filan diyorum da elmas da bulamıyoruz biz, farkında mısınız? O kadar yer kazdık. En azından on beş stek yer kazdık arkadaşlar. Ne demir çıktı doğru dürüst ne elmas çıktı. Elmas da çıkmadı. Diyelim ki demiri bulduk atıyorum. Peki elmasa nasıl geçeceğiz bu kadar elmas yokken? Ne yapmamız lazım? Gerçekten bilemedim ya. Vallahi oyun çok zorluyor. Umarım. İşte bu ya, buradaymış lan. Lan dibimdeymiş. Allah kahretsin, zamanında niye genişletmedim diyeceğim de zamanında genişletemezdim ki. Tamam, tam bu sınıra gelmişiz ve kazmamışım burayı. Çok güzel. bir, iki, üç. Oha var hala. dört, beş, altı, yedi, sekiz mi? Ciddi olamazsın ve hepsi burada mı yani? Aynı doğrultuda burada var mı lan acaba? Gerisinde falan, altında falan, üstünde. Bir dakika, bir dakika. sekiz tane demirle beraber her şeyi yapabilirim şu anda. Bütün demir başarımlarını kazanabilirim muhtemelen. Bir dakika. Şu yarasalar beni çok yıprattı ya. Abi sonunda ya. Gerçekten sonunda. Bir tane daha, iki tane kazma kırdım ya. Gördünüz mü? Artık demir kazmaya geçiyorum. Dur. Dur arkadaşlar. Şuraya bir, burası bizim base'imiz falan filan demiştik ya. Buraya arkadaşlar biz bir fırın atalım en azından. Tamam mı? Bir tane fırın, iki tane fırın olsun. Aynen. Bir tane buraya, bir tane buraya. Şu sekiz tane şeyi ısıtalım abi. Şuradan da kendime kömür yapacağım diyeceğim de yapmaya gerek yok. Bak üç stack falan filan kırmışım yeni. Yeni çıktı. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi abi başarımlar neler? Öncelikle demir. Takım çek. Tamam, bir bot yaparım. Okey. Bir kova yaparım. He, hepsini yapamıyoruz bu arada. Dur dur dur. Demir kazma tamam. Demir kazma bir de kova. Tamam güzel. Bu ikisini yapalım. Buradan iki başarım gelsin. Bunu yaptık zaten. Belki yeni başarımlar açılır onlar gelince. Tamam, şu biyomları keşfet ne alaka lan? Oha. Hayvanlar bu arada arkadaşlar kuvarsa geliyormuş. Oradaki kuvars bloğunu kırmam hayvanları da benden aldı götürdü galiba. Öyle diyen arkadaşlar var. Eğer öyle olursa seri bayağı ilerlemeyecek yani, anladın mı? Bilemedim yani, bakacağız. Evet üç. üç tane. Di- direkt kazmayla beraber başlıyorum arkadaşlar. Demir bir kazma. Nihayet ya. Kaç? Bir, bir. Aha tamam. Tam şuraya ne? Bir dakika, dünya sınırı genişledi. Ben şuradaydım. Heh. Bir tane aldık lan kömür. Diğerleri bunun arkasındaymış galiba. Ne var mı? Yok. Altında da yoktur muhtemelen. Al ya şurada, şu duvarda. Tamam. Bir tane daha aldım. Bununla da kova yapalım. Takım mı çeksek ya? Kova yapalım bence. Kova, kovayla su da alırız üzerimize bir yerden bulursak. Ve tarıma daha net başlarız. Evet, bir tane daha. iki tane daha demirim oldu. Bir tane kova. Kovayla beraber dünya sınırını genişletmek için hızlı bir şekilde arkadaşlar şey yapmam gerekiyor. Duvarları falan aydınlatalım. Burası bizim güvenli alanımız olsun ya. Bir dakika, şurada da sandığımız varmış. He, bu sandığı da taşıyabiliriz muhtemelen bir yukarıya. Aa, iki tane de demir burada varmış geçen bölümden. Dur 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 dur. Daha almadığım demirler de vardı, dur.
Neredeydi lan o demirler? Ulan demir demir diye tutuştuğum demirler nerede? Bir aşağıda mıydı lan? Bir yer daha vardı. Dur, demir manyağı olduk bir dakika. Hah. İşte bunlar ya. Abicim bunlar üç. üç tane mi sadece? Daha yok mu? üç tane, üç tane, üç tane, tamam. Olsun olsun. Hiç sıkıntı değil. Şunları da alsam mı artık? Alayım bunları da. Bunları da alayım, tamam. Şimdi bakır alabilirim. Demir üç tane. Tamam. Daha aşağıdan lav alalım. Maşallah her katta yerimiz var. Altın da alabiliriz bu arada. Bu sandıkta hiçbir şeyimiz yok. Şu lavı bir alayım ben abicim. Al. Al bakalım. Tamam. on üç bloğa falan filan e, geliştirdik abi. L'ye basıyorum yeni şeyler açılmış mı diye. Bir bakalım, açılmış. Bir Nether geçidi yap. Yak ve ne, ne şey ve geçide gir. Ha, Nether'a girmek için. Tamam, güzel. Bir takım çek. Şimdi yapacağım zaten. Nether'a girmek için bir yer. Obsidyen falan filan var mıdır lan bir yerde? Gerçekten bilemedim. Dur şu lavı bir kapatalım. Şurasını en azından. Şuraya kadar geldik lan. Neredeyse ende gireceğiz ha. Çok az kaldı ende girmeye. İki tane bakır burada duruyor. Ametist büyümüş. Ametist'i bir alalım mı he? Alalım. Aldım. Tam güzel. Ametist. Dört tane ametist. Bu yine büyümeye devam edecek. Tamam. Oyun birazcık gelişti en azından. Hafiften de olsa birazcık gelişti. Bir tane daha mağara vardı hatırlıyorum da. Aşağı doğru değişik bir yer vardı da. Oraya şimdilik gitmeyeceğim. Tamam. Çok hareket etmediğimizden dolayı çok acıkmıyoruz. Ya abi siz bela mısınız ya? Ölün artık ya. Ben sizi niye öldürmüyorum ki? Gıcık gıcık sesler çıkarıyorsunuz sabah. Lan öldürmek de zor bunları. Bir tane kaldı. Nerede o? Bir daha doğmayın ha. Biraz daha demir eritelim abi. beş tane demir. Takım çekeceğim. Oradan da bir başarım gelecek. Bir tane küçük bir sandık. Her yerde sandığımız var. Aslında sandıkları bir yere toplamamız falan filan lazım artık ya. Şöyle atalım. Problem yok. Dur. Bu da bende kalsın. Çakmak yapabiliriz şu anda. Çakmak önemli. İki tane demir buradan. Üç tane demir buradan. Muhteşem. Takım çekelim. Bir başarım daha alalım. Al bakalım. Bir başarım daha. on dört. Giydim takımı. Çok güzel. on dört oldu. Çok iyi başladık. Demirle beraber çok iyi başladık abi. Şunları yaptık. Elmas elde et. Bir tane elmas bulmamız lazım. Elmaslarla sar beni. Bir zırh parçası. Tamam. Dört tane elmas bulursam bir elmas bot yaparım. Bir tane çakmak yapalım şimdilik. Nether'a girmeyeceğim ama yapayım şimdiden. Çakmak yapayım, tamam. Nether portalı açarsam işime yarayacak. Şunları da kıralım artık yavaş yavaş. Oh, misler gibi ya. Çok oğlum ne kadar kömür varmış, çok güzel. Burayı biraz daha açacağım. Belki demir falan filan bit bit bir tane daha falan çıksa yeter bana. Şu da bloklar için sandık olsun abi. Al bakalım blokları. Tamam, güzel güzel güzel. Sıkıntımız yok, çok güzel. Bir tane altmış dörtlük toprak ver. Şurayı bir düzeltelim abi. Şu üstümüzü bir adam akıllı bir yer haline getirelim bence. Yani sadece üstünü de çekebilirdim de gerek yok. Böyle güzel dursun. Toprak yetmedi ya. Bayağı bir toprak harcadık da. Toprak yetmedi. Neyse, problem yok. Şimdi iki tane ağaç yine büyümüş. Nerelere gidebiliyoruz? Şu sandığa aşırı derecede az kaldı. Şu sandık patlamaması lazım. dört, beş, altı. beş altı basamak falan filan daha gidersem o altını alacağım. Şu ağaç bayağı iyi bir ağaç olarak geldi bu arada. Bayağı bir odun var maşallah bu ağaçta. Maşallah. Tamam, güzel. Fidan yoktu değil mi? Fidanlar bir yerde olsa aslında iyi olur ya.
Şurada daha ağaç büyümez üstünde ağaç olduğu için. Şeker kamışlarına gideceğim artık yavaş yavaş. Kaktüs ve şeker kamışı. Çok güzel olacak. Şu suya geldik mi lan? Suyu alabiliyor muyuz? Dur lan bir dakika. Aha! Oha! Bir tane daha sandık ve çok az kalmış arkadaşlar. O sandığı almaya çok az kalmış. Çok güzel. Dur dur dur. İki sandık var etrafımızda. Umarım çok gerekli bir sandıktı. Şu aşağımızda da sandık vardır bence diye düşünüyorum ya. Yok gibi görünüyor ama vardır. Şurada güzel bir mağara var bu arada. Bir tane lav var. Lavlı bir yer bulursam su atarım üzerine. Obsidyen kazmaya çalışırım. Ama onun için bir elmas gerekiyor bize. Tamam. Bugün elmas mı almaya çalışsak, bulmaya çalışsak? Ee, yatak. İşte koyun yok. Aslında şu yapılabilir ha. Dünyanın tepesinden dibine düşmek. Bence mantıklı. Arbaletle ateş et. Arbalet nasıl yapılıyor lan? Bir dakika, kolaymış o. Arbalet nasıl yapılıyordu lan? Hiç arbalet yapmadım şu ana kadar hayatımda. Bir araştırayım ben onu. Bir tane kanca yapmam lazım sanırım arkadaşlar. Bende kızıltaş var mı? Şalter miydi ya? Dur dur, bu değil. Bu. Bu mu? Bu değil abi. Oğlum neredeyim lan ben? Aa, şurada bir tane. Ne lan? Aa, burada ağaç büyümüş. Çok enteresan. Abicim şöyle bir şey yapılıyor galiba. Yapılıyor mu? Emin değilim. Al. Aa, yapılıyor işte. Tuzak kancası, tamam. Arbalet. Al. Yaptım. E ar bir dakika. Arbaletle ateş et. Yağmacıya kendi ilacını tattır. Bir bir delici okla iki hayalet öldür. Hmm, tamam, sıkıntı yok. Arbaletle ateş edelim madem. Şöyle bir ateş ediyoruz. Güzel. Muhteşem. Geldim abi. Arbaletle ateş ettik. Çok güzel. Bir tane daha genişledik. Ölmeme totemi olmaz. Bir köylüyü savunmak için golem yok. Golem yapabiliriz de demir yok ve köylüyü savunamayız onunla. Hayvan evcilleştiremiyoruz hayvan olmadığı için. Bütün kedi türlerini evcilleştirdim. O nasıl lan? Bir balık tut. Balık tutabiliriz. Net balık tutabiliriz. Bekle. Olta. Aha, bir tane daha olta yaptım. Abi iyi gidiyoruz ha şu anda. Dur. Ben bir balık tutabilir miyiz? Bir dakika. Bir şey yiyeyim ben bu arada. Dur. Bir dakika, olmadı, dur dur. Biraz daha genişlesem olur da şurayı bir kapatmam lazım hızlıca. Suyun taşma akmaması lazım ki. Bu arada su kaynağını kapatmamaya özen göstermem lazım. Bence şimdilik böyle iyi. Herhalde bunlar solmaz değil mi lan? Hiç emin değilim var ya. Hadi tamam, güzel. Bir tane balık tutalım, bir başarım daha alalım. Neredeyse sandığa varıyoruz. Çok güzel ya. Ha bu arada yemek kaynağımız balık olabilir. Evet, güzel. Güzel yemek kaynağı. Bariyerin öteki tarafından gelmeye çalışan balıklar olursa gelemez. Ne? Tut, tuttum aslında. Ah, geldi mi? Aa, geliyor ama alamıyorum. Alan çok dar olduğu için sanırım ya. Emin değilim. Son kez böyle deneyeceğim arkadaşlar.
Aa, geliyor. Vallahi geldi. Vallahi geldi. Harika. Ne geldi? Balık geldi. Harika. Tamam. Güzel. Şuna gidebiliyor muyuz? Allah'ın iki tane kaldı buna. Vallahi iki tane kaldı. Diğerine ne kadar kaldı? Bir dakika. Şu ağaç çok garip büyümüş ya. Bu ağacı buradan bir alalım. Tamam, ağaç falan filan yıkıp ağaç dikiyoruz. Bu çok güzel bir şey. Bak buna bir, iki, üç. Buna dört kaldı. Buna iki kaldı. Tamam mı? Bugün elmas bulabilirsem eğer. Bir dakika. Bir balık tut ama olta kullanmadan. Ha, olta kullanma. Orada balık olmayınca tutamayız. Aksolotl belki buluruz bu arada. Arı kovanı yapamayız. Dengeli beslenmeyi yapamayız. Netherite çapa. Tamam. Anladım abi. Bir dakika. Tamam abi, bizim muhtemelen neye geçmemiz lazım biliyor musunuz arkadaşlar? Şu anda çok yüksek bir ihtimalle elmas üzerine yoğunlaşmamız lazım. Eksilere gidip elmas arayacağız, tamam mı? Şuradan çıkmalık. Çıkmalık bir alan koyacağım kendime. Hatta tam problem yok, bir dakika. Tamam, bence iyi gibiyiz şu anda. Şuraları da kapatalım. Tamamdır. Hiçbir şekilde problemimiz yok şu anda. Şuraları bir aydınlatalım. Kesinlikle mob, mob doğmasını istemiyorum. Buraların bir daha... Ay... Allah kahretsin ya. Evet, elmas aramaya gidelim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şu aşamada yapabileceğim en mantıklı şey elmas aramak. Gelişim bence bu bölüm üçüncü bölüm oldu ve artık yavaş yavaş çözülmeye falan başlandı. Şuradan hatta hatta bir dakika, elmas arayabilmek için arkadaşlar bizim elması alabilmek için demir gerekiyor biliyorsunuz. Demir kazma. O yüzden daha fazla demir var mı bende? Kaç tane demir kaldı? Hiç demir kalmamış bu arada. Hepsini harcamışım. Tamam, problem yok. Halledeceğiz. Şuradan şunu bir alalım yemek. Hadi aşağı inelim. Okçu sesleri alıyorum bu arada. Lan lütfen patlama. Ya şaka mı ya? Allah! Ya sen olmazsın. Sen olmazsın. Burası niye böyle? Lan bir tane daha creeper. Ağzını burnunu kırdıklarım ya. Orası karanlık diye full orada doğmuşlar. Allah kahretsin şuranın da ya. Niye oradaki kuvarsı kırdım ki ben? Allah kahretsin ya. Saçmalıktan başka bir şey değil. İnşallah eşyalarım kaybolmamıştır. Çok iyi gidiyorduk çünkü. Arkadaşlar bu sefer mallık yapmayacağım. Şöyle bir şey yapacağım. Önce kayık. Tamam mı? Sonra şuraya bir tane sandık. Lütfen yani artık bunu düşünmem lazım. Ve sandığın içerisine en azından bir tane balta. Yani anladın. Buraya çıktığım anda o baltala, baltayla beraber ağaç kırarız. Problem yok. Nereden inelim? Şurası gayet müsait bence. Evet, aşağıda bizi bekleyen moblar. Bariyerin dışına çıktım. Baga soktum. Allah belamı versin. Ama Allah kıramıyorum. Lan bariyerin dışına çıktım. İçine girebiliyorum. Dışına çıkamıyorum lan. Çıktım az önce. Çıktım ama bir şey kıramadıktan sonra çıkmanın bir manası yok. Allah kahretsin seni. Okey, sensin. Koçum sensin. Buralarda demir falan filan vardır, hissediyorum. Kokusunu alıyorum da. Şu anda amacımız elmas. Bu arada var ya, bir şey söyleyeceğim. Bak buraya kadar geldim. Maşallah. Ma Lan dur bir dur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane yeri dolu. dört tane eksik varmış orada. Yeni gördüm. Çok güzel. O iyi ayarlanmış. En azından bir şeyi iyi ayarlasınlar canım.
Şunları alacağım da hızlı almam lazım. Şurada doğuyorlar bu arada. Şuraya bir at. Aha bak gördün mü, full altın veriyor. Bak burada da altın verdi. Ay şuralara gitmeyi çok isterdim ama gidemiyoruz şu anda. Kalkan giyseydim Creeper'dan falan kurtarırdık da ha. Bizi öldüren iskeletti. Tamam şimdi hatırladım. Okey. Şu kapıyı açabiliyoruz mu ya? Açabiliyoruz. Ee, kapıyı açabiliyoruz. Ya o kadar iyi duruma geldik ki şu anda. Ben çok memnunum aslında. Şuradan aşağı doğru gideceğim. Hatta şöyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar sizle beraber. Dur. Kazmadan önce eksi ellilere gideceğiz çünkü. elli dört bence gayet iyi. Ve at, o bayağı iyi. Şu anda bayağı iyi. Aşağı inip inip koyarım. Yukarı çıkarken onları koyarım. Tamam. Hadi başlayalım o zaman. Umarım lav falan filan denk gelme. Altıma lav gelirse var ya. Gerçi buralarda bir şey yokmuş, tamam. Hacım ya şeye düşersek, lava düşersek. Lava düşersek bütün birikimlerimiz gider bu arada. Ne taraftan kazsam? Bu tarafa merdiven koyduğuma göre ben çiftli bu taraftan kazmam. Ha, buraya gelmiş, korktum lan bir. Çiftli bu taraftan kazmam lazım benim. Elmas direkt bulursam çok... Oha! Aa, hatırladım. Gerçekten bir dakika. Oğlum burada bayağı bir mob birikmiş. Sırf buralara gelmediğim için biriktikçe birikiyor, anladın? Ben ne taraftan doğru gelmiştim ya? Şöyle bir bakmam lazım. Bu taraftan. Problemimiz şu. Ben buradan inip çıkmak istemiyorum açıkçası. O zaman ne yapabiliriz? Şöyle yapalım. Tamam mı? Abi burası böyle olsun. Biz şuradan inip çıkalım. Buradan direkt iniliyor mu? İnilmiyormuş ki ben inmeye çalışmışım. Hayır hayır. Daha ileriden, daha ileriden. Onlara hiç bulaşmadan yanlarından inmek istiyorum ben. Şuradan direkt inmek istiyorum ben. İnince problem olur mu diye. Olmaz herhalde. Çift kazacağım. Arkadaşlar eksi elli beşe kadar yolumuz var bizim. Katman kayasına kadar gideceğim. Oğlum ne kadar mob var lan. Oy, nerelere geldik. Oğlum örümcekler bile duvarlarda ya. Bu nasıl bir yer? Şu tarafa doğru gideceğim. Daha iyi bir güvenli alan bulmak için. Ya Allah'ım her seferinde yeniden yer açılıyor ya. Kafayı yiyeceğim. E şimdi nereden gideceğiz abi? Yeter ha. Oğlum bir yere gideceğiz, gidemedik, başaramadık yani. üç, üç, üç dört ayrı merdiven falan oluşturduk. Yine ilerliyorum abi. Aha, kızıltaş lazım olacak belki de. Alalım. Acaba bugün elması bulabilecek miyim? Bak buradan da bir yer var. Allah Allah. Başka kazamıyorum şu anda. Sadece burası kaldı. Orası mağaraya çıkmasın bari. Allah. Abi balkonun üstündeymişim ya. Kaçıncı katman? Eksi kırk iki. Yok, ilerleyemiyorum aşağıya. Burayı da aptalca tasarlamışlar. Aşağıdaki bütün mobları öldürmem gerekiyor ki aşağı inebileyim. Veya buraya sandıklarımı... Yok. Onu da yapamam. Bu arada demir kazmam yok olmak üzere. Abi lütfen şurası çıksın ya. Bir dakika at, atlıyorum. Hadi abi. Yok. Aa, bir saniye bir saniye. O alanı yapabilirim. Kendime bir alan yapabilirim. Aşağı atladım. Şöyle ve kendime bir alan yaptım. Gerçekten şu anda çabaladığım şey bambaşka bir şey ya. Nasıl bir psikopatça. Tamam, buradan çıkıyoruz. Kaçtayız şu anda? Eksi kırk dokuz. Çift kazacağım arkadaşlar yine. Lav sesi almıyorum. Lav sesi aldım. Katman kayası nerede abi buranın? Altın. Altını alalım bence.
Katman kayası. Evet arkadaşlar. Şu anda müsait bir yerdeyiz. Demirle sadece altın ve elmas alacağım. Burayı full kazacağım. Umarım şanslıysak arkadaşlar bir tane şey verir. Elmas verir. En az bir tane. Şanslıysak. Burada kendi alanım kadar bir alanı kazacağım ama zorluğumuz şu. Mecbur taş kazmayla kazmak zorundayım. Yapacak bir şeyim yok. Evet, katman kayası olduğundan dolayı buradan gidemiyoruz. Şöyle bir bakalım da. Bir tane daha kızıltaş çıktı. Tam güzel. Bu tarafa doğru bir bakalım. Oha oğlum bu bölüm. Bu bölüm çok iyi geçti. Bu bölüm çok iyi geçti. Gerçekten kaç tane abi? Bir tık fazla verir misin? Zaten abi elmas bırakmaları lazımdı benim altıma. Yani haritanın yapımcılarının bunu yapması lazımdı. Çünkü çok zorladılar beni. Eyvallah kardeşim. Elmas basarımı geldi. iki. Oy. üç. Ulan servetim olsaydı dört. beş. Ne? altı mı? Şaka mı lan? Bunu yapmaları lazımdı. Yapmışlar. Zaten bunu buraya koymamış olsalar da arkadaşlar ya çok fazla bir yerde kazmadım yani. Şuradan geldim zaten biliyorsunuz. Şuraya kadar geldim, çıktı. Bunu buraya kazmamış olsalar, seri koymamış olsalardı seri ilerlemezdi yani, anladınız mı? Mecbur koymaları lazımdı. Çok şükür, tamam. Çok şükür. Bir tane daha kazmam vardı. O nerede? Onu <laughs> kaybettim galiba. Tamam arkadaşlar, güzel. O zaman elmas. Elmasla ilgili başarımımızı bir bitirelim bakalım. Ne diyor? Elmas elde et. Yapmışım. Elmas kazma falan filan söylemiyor musun bana? Burada elmasla ilgili bir şey yok galiba. Elmas, macera. He, tamam, tüm biyomlar. Onu yapamam zaten, tüm biyomları. Her canavardan en az bir tane öldür. Yok, bunu da yapamam. Sadece şunu açabiliyorum. Elmaslarla sar beni. Bir de elmas alınca artık obsidyen falan filan olayına da girebileceğiz. Bir lav kaynağı falan filan bulursak su koyarız ona. Bence kask yapalım abi. Yani kask daha mantıklı gibi geldi bana. Neyse, kask yapıyorum abi. Fazladan bir tane daha elmas harcamış olduk. Tamam, on sekiz. Aa, iki blok açtık. Bir tane sandığımız vardı, onu da açalım. Dur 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 dur. Tamam, ben buraya geleceğim. Burayı bir aydınlatayım ben. Burada mob olsun istemiyorum. Tamam, buraya kadar geldik. Güzel bir strateji izleyerek elması bulduk arkadaşlar. Çok güzel. Aşağısı full aydınlık. Şurada belki mob doğar. Şuraya da bir tane koyalım. Tamam. Yukarıda bir problemimiz yok galiba. Şuraya da bir tane koyalım. Burada varmış zaten. Tamam. Eksi elli dörtten aslında var ya, dünyanın ucundan dünyanın altına şey vardı ya, bir başarım vardı ya, onu da yapabiliriz bir dahaki bölüm. En yükseğe çıkarız, en dibe ineriz yani, hani uçurumdan atla. Galiba yukarıda gece ama mob doğmayacaktır. Hangi başarımdı o ya? Dünyanın tepesinden, yapı sınırından dünyanın dibine düş ve hayatta kal. Su koyacağız en dibe, en tepeye çıkıp atlayacağız yani. Mevzumuz bu. Şuradaki sandığa ulaşabiliyor muyum? Umarım ulaşıyorumdur ve ulaşabiliyorum arkadaşlar. Heyecan dorukta. Şu anda heyecan dorukta. Şu sandığa ne kadar kalmış? İki kalmış. İki başarım kalmış o sandığa. Artık tutsak değiliz gibi hissediyorum. Ne diyorsunuz siz? Daha sonra gerekli şeyleri gerekli yerlere koyacağım abi. Şimdilik o sandıktan ne çıkacak acaba merak ediyorum. Gel bakalım abi. Bir dakika bir dakika. Şunu al. Şuraları abi aydınlatmak istiyorum ben ya. Tamam. Artık buralar bir tık düzenli ya. Mob doğup da buraların içine etmesin. Tamam, bence çok iyi. Hadi şimdi açalım şu sandığı. Bismillah.
Oy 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 oy. Arı yuvası, altın, at çağırma, at mı? Arı çağırma yumurtası, arı çağırma yumurtası, iki tane daha elmas. Papağana bak başarımı. Papağana bak başarımını yapacağız bir dahaki bölüm. Arıcılığa gireceğiz. Demir parçaları, çok teşekkür ederim bu sandık için ya. Harika bir sandık. Çok beğendim. Çok güzel. Evcil hayvanlarımız olacak bizim. Onlar çıkamıyor değil mi acaba şeye? Bariyerin dışına çıkamıyorlar galiba ama yine de bağlarız onları. Ama kayışımız yok. Keşke kayış da koysalardı. Acaba şundan ne çıkacak? Bir dahaki bölüm bunu yapacağız muhtemelen. Çünkü o ne lan? Oh, burayı bir şey sandım, farklı bir yer sandım. Çünkü buraya papağanı koyup dürbünle papağana bakınca direkt başarım. Bir tane daha at vermiş olsaydı at başarımı alırdı. Kim bilir şurada Creeper'ın patlattığı tam burada bir sandık vardı ya. Kim bilir ondan ne verdiydi ya. Ulan var ya. Acaba çok önemli şeyler mi verdiydi ya? Allah kahretsin. Neyse abi, papağan, arı ve at. Mükemmel. İki tane de elmas ve arı yuvası. Arı besleyeceğiz artık. Çiçek de vermiş arı yuvası için. Tamam, arıcılığa başlayıp arıcılıkla ilgili L'ye basalım. Şurada ne vardı? Bak bak bak. Arı öfkelendirmeden arı kovanından şişe kullanarak bal toplamak için kamp ateşi kullanın. Kamp ateşi yapıp bunu yapacağız. Ondan sonra bir bakır bloğuna bal pe- peteği uygulayın. Bakır bloğu yapıp bal peteği ile beraber bir başarım daha. Bir dahaki başarımlarımız hazır gibi, anladınız mı? Gerçekten rahatlattı ya. Ve demir de yapıyoruz şu anda. Bir tanecik mi? Hadi be, biraz daha verseydin demir lan. Neyse, önemli değil. Demir sıkıntısı yaşatıyor oyun bize ama önemli değil. Bir tane de elmas buradan. Üç tane daha elmasımız var şu anda. Bence gayet iyi. Evet, bir videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Bu taraftan serinin bir sonraki bölümüne, bu taraftan da oynatma listesine, yani birinci bölümüne itibaren bu bölüme kadar izleyebilirsiniz. Tam buradan kanala abone olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.